Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte T C Simülatör oynuyoruz. T C Simülatör'de işte ben adımı koydum. Şeyimi koydum. Şehrim, şehrim Antalya'da doğmak isterdim. Onu yaptım. Soyadım İnal, adım Halil Ethem. Böyle yaptım işte. Yeni bir hayata falan başlıyoruz. Böyle oyunlar falan var. Yüzleştirmece oynayalım mesela. Başla. Oya. Oya tamam, bu Oya. Bu Oya kardeşimiz. Bu İdil kardeşimiz. Bu Işılay kardeşimiz. Bu Oya. Yok. Bu İdil mi? Evet. İdil bu. İdil tamam. Tamam, bu İdil. Bu Işılay. İdil. Işılay. Müjdat. Uzay. Kim çıkacak? Hı, doğru cevap. Ela. Geç. Ecem geç. Bihter geç. Toygar geç. Tamam. Baykal. Tamam. Bu Baykal. Baykal nerede? Baykal göremiyorum. Baykal burada. Tamam, bu kadar yeter. Beynimiz gelişmiş mi? Bir gelişim gelişim yok. Bebek. Bebeklik. Bebeklik aktif. Boş yere ağla. Acık bezini doldur. Bezimizi dolduralım. Biraz para harcatalım. Boş yere ağla. Acıktım ben. Acık. Acıkalım biraz. O seç. yetmiş iki saatte annemizi iki saat uyutmuşuz. Güzel. Şimdi <clears throat> yeni bir <clears throat> yaşa gelelim. Küçük vücudunun neler yapabileceğini keşfetmeye başlıyorsun ve annen seni en sevdiğin hareketlerden birini yapmaya da teşvik ediyor. Ne yapacaksın? Beşikte ayağa kalk. Zemin, zemin boyunca sürün. Bir top tut. Annenin saçını tut. Bir top tut. Güzel. Şimdi halletemiyorum. Hala devam. Aktivitede bir şey olmuş mu? Zihin, beden. Değişen bir şey yok. Gene aynı oyunlar, oyunlar, prolar, prolar. Şimdi bu birinci bölüm. İkinci bölümü de çekebilirim belki de. Şimdi kişisele bir girelim. Kişiselde bir bok yok. Bebeğe girelim. Bebeklik. Ana sınıfına ana sınıfına da başlamamış.
Bezimi bir daha doldurayım bir. Tamam. Yani bebeklikte bir, bir şey yapamıyoruz. İlişki, ilişki biraz şey. Ha, İlişki derken yeni yaş. Yeni yaşa girelim. Sek- Saat sekiz. Uyku saatin. Annen seni yatağa yatırmaya çalışıyor. Ne yapacaksın? Saçını çekip kaç. Kasıklarına tekme at. Belli ki sen ciddi değilsin de ve ortamı terk et. Salağa ne? Salağa bakarcasına bak. Bunu yapalım. Yani çok değişik şeyler var. Yaşımız iki. Aktivitelere bakalım. Zihin, beden. Hala bir şey değiştiği yok. Yok. Yani ilişki. Aa, para isteyebiliyoruz. <laughs> İltifat, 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 iltifat. Evet, devam ediyoruz. Şimdi ilişkide babamıza iltifat etmeye devam edelim. İltifat, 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 iltifat. Tamam, aramız iyi oldu. Oh, çok güzel. Şimdi annemizle birlikte iltifat, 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 iltifat. Oh, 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 oh. Doldur, doldur, doldur. Şimdi annemden para istemek istemiyorum. Biraz param olsun diye babadan para istedim. Parası yokmuş. altı lira ne lan? altı lira bu ekonomide ne ki? dokuz lira ne ki oğlum? Tamam bari. Tamam lan. yirmi bir lirayla idare edeceğiz artık. Çikolata parası bile değil de neyse. Bu devirde kişisel gene hala bir şey yok. İşsizmişim vay anasını be. Hala aynı şeyler, aynı şeyler, aynı şeyler. Aktivitede ne var mesela zihin, beden? Gene bir bak değişmemiş. Ee, kişiselde zaten hiçbir şey yok. İşsiz, bebek. Ben fakirmişiz. Fakirmişiz biz. Benim beynim niye bu kadar geri lan? Diş? Diş ne alaka? Ha, diş etlerin ağrıyor. Ve onları daha iyi hissettirmek hissettirmek, hissettirmek için, çiğnemek için ulaşabileceğin bir şey arıyorsun. Ne, ne çiğneyeceksin? Kalem, T V kumandası, cep telefonu, kauçuk çiğneme halkası mı?
Ya en mantıklısı kauçuk çiğneme halkası herhalde, bilmiyorum. Ana sınıfına daha başlamamışız. İşsizmişiz zaten üç yaşında nasıl yapacağız? Aktiviteye bir girelim bakalım. Aktivitede bir değişim, hiçbir şey yok. İşsiziz. Kişiselde bir şey değişmemiş zaten. İlişkide zaten oha biz bayağı düşmüşüz. Arkadaşlar evet, şöyle iltifata devam. Let's go devam. İltifat iltifat iltifat. İltifat, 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 iltifat. Biz neden fakiriz? Bekle bekle. Şehir Antalya zaten. Cinsiyet erkek. Dini tercih İslam bir zahmet. Meslek avukat. Avukatsak nasıl fakir olabiliriz? Avukatız, nasıl fakir olabiliriz? Hayır, nasıl fakir, fakir, fak, fakir olabiliriz? Baba sen avukatsın, gözünü seveyim ya. Allah Allah. Neyse anne iltifat edelim. O, o da sevsin bizi. Babadan biraz para isteyek. Babadan para iste, babadan para iste, babadan. Baba para vermiyor. Baba on sekiz lira verdi bu devirde. Kötü baba. otuz dokuz liramız var. Evet, otuz otuz dokuz liramız var. Şimdi yeni yaşa bir girelim. Ne diyor bakalım. Parkta salıncak sırası bekliyorsun ve sıra bir türlü sana gelmiyor. Vah be. Ah be. Ne yapacaksın? Salıncaktakini döverek kaldır. Anneni devreye sok. Herkes salıncak sırasındaysa ka- kaydırak benimdir. En mantıklısı şu. Abi şimdi. Abi hala ana sınıfına bile başlamadık. Ben şimdi nasıl ilişki kuracağım birileriyle? Erkek he. Allah'ım. Aktiviteye bakalım bari. Ne yapalım? Aktivitede hala açılan bir şey bile yok. Şimdi ne yapacağız o zaman? İşsiz, işsiziz hala. Kişisele bakalım. Kişiselde hala bir şey yok. Yani. Beyinsizlikten ölüp gideceğiz. O ayrı bir mesele. Neyse yeni yaşa bir girelim. Oh be.
Orada ne vardı lan? Aşk vardı lan orada. Ana, şuradan birini seçeyim. Beynim gelişsin. Ben beynim gelişsin istiyorum ya. Beynim, beynim, beynim bir gelişsin beynim ya. Beynim gelişmiyor beynim, benim, benim. Beynim hiç gelişmiyor. Orada çok sıkıntı, çok büyük bir sıkıntı var. Şuradan iki üç tane hemen şey yapıp beynimi çalıştırmak istiyorum. Tamam hadi geç bunu da. Şunu şey yapayım. Hmm. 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 Hadi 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 hadi. Tamamdır, bu kadar yeter. Beynim gelişti mi? Beynim yakıyor ya. Beynim yakıyor ya. Böyle bir tipimi düzeltebileceğim bir aktivite yok mu? Diyeyim ben. Ha, şuradan. Spor. Yürüyüş, yürüyüş yapalım. Zevk kötü. Sese bir gidelim. Siz de samaya bir devam edeyim. Tipim pipimi de bir düzelteyim. Kötü gözüküyor herhalde. Ses ses hala sese devam, sese devam, sese devam, sese gel. Hadi ses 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 ses. Tamamdır. Dans var aman boş ver şunları şimdi. Dövüş sanatları. Of of. Akoydu. Oha. Şey. Kung Judo. Akuido. Karate. Oğlum karateye gideyim bari. İzin vermedi. Büyüyünce tekrar dene. Ya Rabbim. Var bir tane kitap okuyayım. Ölü canlı canlılar. Evet. Oyunlar sadece oyunlarda bunlar var. Yürüyüş yaptık, şey yaptık. Spor salonuna gidemiyoruz. Tip nasıl? Tip hala çok kötü. Yeni yaşa bir girelim bakalım. Annen evde yokken baban kitabını sakladı. Vay, ne yapacaksın? Ona saldır. Ona hakaret et. Beni rahatsız etmiyor. Annene şikayet et. Burada bir komik gibi bir şey olsun, ona saldırayım. Oho. Parmak, parmak yok. Kulak, diz, ayak, göğüs, boğaz, boyun, kasık. Aa, kasık. <clears throat> Ya.
Kafa. Şu kafatasını bir deneyeyim. Kafatası. Bükmek. Apark. O ne lan? Aparkat. Bükmek, ısırmak, kafa atmak. Kafaya, kafaya kafa atmak. Nasıl ya? Bütün sabah oynadıktan sonra annem bir şeyler içmeni iç, içmen gerektiğini söylüyor ve kulağa ne hoş geliyor diye soruyor. Ne içeceksin? Su, süt, elma suyu, erik suyu. Elma suyu bir içelim bakalım hadi bakalım. Ha şimdi bir şöyle eğitim, eğitimim güzel mi? Eğitimim güzel mi? Eğitimim güzel mi? Eğitim bok gibi de denilemez. Güzel gibi bir şey gibi bilmiyorum. Şimdi evet. İlişki. Aa, kardeşim olmuş, haberim yok. Aktivite. Aşk. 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 Evet, şimdi aşktan randevuya çıkmak. Randevuya çıkmak. Hayır. Onu reddet. Onu reddediyorum. Bunu reddediyorum. Onu reddediyorum. Çılgın zeka, zeka yok bunda. Bunun zekası yoksa onu reddedeceğiz tabii. Çılgınlık, zeka hiçbirinde yok. Onu da reddet. Oğlum bunu da reddet. Bunu da reddet. Oo, çılgınlık görünüm. Görünüm orta. Hmm. Onunla bir çıkayım. Ben onunla bir çıkayım ya. Bir çıkayım yani. Onunla çıkmaya çıkmaya başla. Başla. Nilay Kurt ile çıkıyorsun. Evet arkadaşlar, kardeşim sahnede. Yani kardeşim geldi.
Hı.
Şimdi ee, ne yapalım? Bak şimdi benim bir sevgilim var. Nilay Kurt sevgili. Ne yapalım? Ondan ondan para isteyemiyorum. Şimdi ne yapsak ki? Babadan bir para istesek, babayla aktivite yapsak.
Alır.
Yapalım mı?
Alır.
Babaya, babaya iltifat. Arkadaşlar şimdi biz iltifat ediyoruz değil mi Açeli?
Hı hı.
İltifat, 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 iltifat. İltifat etmeye devam ediyoruz. Açeli, Açeli para isteyelim mi?
Evet.
Pa Tamam, para, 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 paraya devam.
Babamızdan.
Para, let's go, devam. Çok az para veriyor. dokuz lira ne? on dokuz lira ne? Abi çok kötü paralar veriyor.
yedi yedi yedi. Of ya kardeşim kaç lira topladık, gözünü seveyim ya. yüz elli bir lira bizim neremize yetsin ya, biz daha çocuğuz ya. Aktivitede neler neler açılmış. Gene hiçbir şey açılmamış. Yeni yaşa mı girsek acaba?
Evet.
Bir tane daha mı aşk şey yapsak?
Evet.
Yok.
Şaka.
Şimdi yeni işe girelim. <laughs> Şimdi baban baban en sevdiğin rengi soruyor. Hangi rengi seçeceksin? Mavi, sarı, yeşil, pembe. Ben kırmızıyı seviyorum.
Ben de pembe.
Açeli ben kız değilim. Ben ne seçsem mavi, sarı, yeşil.
Ben pembe.
Ya Açeli sen pembe olabilirsin ama şu an şey yapıyorum. Ee, sarı, sarı seçeyim, sarı. İlkokuldayız tabii. Aktivitede bir spor açıldıysa bir spor yapayım. Allah'ım yarabbim. İlişki bizim bizim sevgili kararmış, bir şey olmuş ona da, neyse. Hadi bakayım. Şimdi öğrenci. Öğrenci hayatım nasıl? Güzel mi kötü mü? Fakülte makülte diyor da. Öğrenci grupları yok. Ben sınıfı şey yapmak istiyorum. Gülrü, dindarlık, cömertlik, cömertlik bayağı iyi. Para yok. Para yoksa sen bir yürü git. Para yoksa git. Para yoksa benim alakamda değilsin. Bak aktivite. Ne yapsam ki, ne yapsam ki, ne yapsam ki. Yeni yaşa gireyim ben. İş. Ben bir işte çalışmak istiyorum artık, yeter. Sevgilinizle birlikte romantik bir yemek yemek istiyorsunuz. Hangi restoranta gitmek istersiniz? Deniz ürünleri restorantına gitmek istiyorum. İtalyan restorantına gitmek istiyorum. Fransız restoranta gitmek istiyorum. Abi Fransız ne? Biz Türkiye'deyiz. İtalyan restoran. Deniz ürünleri restorantına, İtalyan restorantına. İtalyan'da böyle pizza mizza şey falan vardır. Makarna, oraya gidelim. İtalyana gidelim. Güzel bir yemek akşam geçirmişiz. Şimdi yaş on. Yeni yaşa girelim. Aşağıdakilerden hangisinin nesli tüken... Tüken... O ne lan? Tükenmemiştir. Reklam izleyerek kopya çekebiliriz. Hayır. Dinozor, mamut, panda.
Yani panda. Of, çok üstün zekalıyım zaten oğlum. Ne zannettiniz siz beni ya? Ben üstün zekanın önünde gideniyim. Abi hala spor spor yapamıyorum. Acil servis. Girelim hadi bakayım. Verimlilik. İyi, tamam hadi. Şimdi büyümeye devam. Sokaktaki çocuklar senin sokaktaki evlerin zillerine basıp kaçmaya davet ediyor. Ne yapacaksın? Git ama sadece izle. Sadece izle. Hmm. Aktivitede ne olmuş? Aktivite spor gelsin hadi. Spor gelmiş. Spor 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 spor. Tipim güzel olsun. Kasım güzel olsun. Kas olsun. Kas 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 kas. Normalde kasım yok. Dombileyim ama yine de kas. Tamam. Nasıl? Üf üf oğlum ben çok iyi bir çocuğum ya. Var ya. İlişki. Şimdi Nilay sevgilimden para isteyebilir miyim? Nasıl paran yok lan? Ben zengin biriyle evlen... Oha! yüz yirmi bir T L para verdim. Para istemeyi... O üç yüz bir T L. Tamam tamam. Babadan para iste. Nasıl para veremezsin sen bana be? Hayırdır? Kardeşim paraya ihtiyacım var belki de yani ya. İltifat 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 iltifat. Belki de belki şey mafyaya karıştım belki yani gizli gizli. Nasıl para veremiyorsunuz oğlum? Oğlum altı lira ne lan? Oğlum on yedi lira ne? Lan on üç lira ne? Sevgilim bile daha fazla veriyor lan. on sekiz lira ne abi? on lira ne abi? Bir git gözünü seveyim. altı yüz otuz yedi liramız var. Bununla ne yapacağız? Kalkıp halay çekeceğiz. Allah. Parasızım ya. Yeni yaş. Sevgilinle birlikte romantik bir tatil planladınız. Oha, nereye gitmek istersin? Tropik bir adaya gitmek istiyorum. Avrupa'da tarihi bir şehirde tatil yapmak istiyorum. Kırsalda huzurlu bir tatil yapmak istiyorum. Aa, adaya gitmek istiyorum. Avrupa'da. Kırsal huzurlu bir tatil.
Arkadaşlar şimdi kişiselde bir bok değişmemiş. Aktivitede zihin, beden, beden bir şeyler bir şeyler. Geç bunu da. Uf ne yakışıklıyım ya. Uf uf yakıyorum. Kızları kendime tavlıyorum. Öğrenci, gençlik, eğitim. Yani yeni yaşa girelim abi. Arkadaşlar şimdi anne seni pa- parkta ne? Oynamaya götürüyor ve ne giymek istediğini soruyor. Ne giyeceksin? Kot, bahçıvan tulumu, ekose gömlek ve pantolon, beyaz tişört ve şort, çizgi film kostümü, beyaz tişört ve şey. Liseye başlıyorum. Yahoo! Bakalım babamdan ne kadar para koparabileceğim. Aa, sevgiliden isterim. Bana biraz para ver baba. Benim paraya ihtiyacım var. Ben mafyaya bulaşmadım ama yine de mafyaya bulaşmış olabilirim. O yüzden bana para ver. yedi lira. Ne baba, ben büyüdüm artık. Baba artık ben çok büyüdüm. Ben senin ilk göz ağrınım baba ya Rabbim ya. Şimdi sevgiliden isteyelim bari. Sevgilimden. Bir tecik sevgilim benim.